Merhabalar. Ustadan Al Tarif kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif Kayseri yağlaması. Diğer bir adıyla şepit mantısı. Malzemelerin tamamını videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Yağlamamız için beş su bardağı klasik su bardaklarıyla unumuz var. Onu direkt tezgaha alıyoruz. bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı sıvı yağ ve iki çay kaşığı da kuru maya. Hamurumu yoğurmaya başlamadan önce bir su bardağı su ilave ediyorum. Sonra suyumu takviyeli olarak tekrar ilave edeceğim. Bu malzemelerimizle güzel bir lavaş hamuru elde edeceğiz. Ondan sonra da lavaşlarımızı yapacağız. Yağlamamızı yapmaya başlayacağız. Hamurumuzu güzel yoğurduk gördüğünüz gibi. Ele yapışmayacak kadar yumuşak bir hamurumuz oldu. Tam orta kıvam bir hamur. Şimdi hamurumuzu kenarda güzel dinlendireceğiz. Hamurumu yoğurmak için klasik su bardağıyla tam bir buçuk su bardağından biraz fazla su kullandım. Biz de bu arada hamurumuz dinlenirken yağlamamızın sosunu hazırlayacağız. Yağlamamızda kullanacağımız domatesleri kabuksuz bir şekilde kullanacağız. Kabuklarını soyduğumuz domatesleri elimizden geldiği kadar küçük küçük doğruyoruz. Yağlamamızda iki tane biber kullanacağız. Biberlerin de iç çekirdeklerini çıkartıyoruz. Ve çekirdeklerini çıkarttıktan sonra biberlerimizi de küçük küçük doğrayacağız. Ben köy biberi bulabildiğim için köy biberi kullandım. Ama yeşil biber, sivri biber de kullanabilirsiniz. Biberleri de mümkün mertebe küçük küçük doğruyoruz. Elinizden geldiği kadar küçük doğrayın. Ve iki tane de orta boy soğan kullanacağım. Soğanlarım çok büyük değil, çok küçük de değil. Tam orta boy. Soğanlarımızı da çok küçük şekilde doğruyoruz. Yağlamamızın sosu için şöyle yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağı ve dört yüz gram dana tek çekim kıymamı ilave ediyorum. Kullandığım kıyma yüzde otuz yağlı bir kıyma ve çırpma teliyle iyice dağıtıyoruz kıymamızı. Kıymamızın rengi hafif döndükten sonra iki baş soğanımızı ilave ediyoruz. Ve soğanımızın rengi değişene kadar, soğanımızın rengi gidene kadar iyice kavuracağız.
Soğanım ve kıymam iyice kavruldu. Soğanlarım rengini değiştirdi. Şimdi soğanlarım kavrulduktan sonra doğramış olduğum biberlerimi ilave ediyorum. O biberin kendine has çiğ bir kokusu vardır. Onu güzel bir çıkartıyorum. Biberim de kendine has o çiğ kokusunu saldıktan sonra bir yemek kaşığı biber salçası, şöyle bir yemek kaşığı da domates salçası ilave ediyorum sosumun içine. Salçalarımı güzel bir eziyorum yağla beraber. Ve salçamı da yaklaşık bir dakika kavurduktan sonra doğramış olduğum domateslerimi ilave ediyorum. Domatesimi de suyla beraber şöyle güzel bir karıştırıyorum. Sosuma iyice işlesin. Domatesimizi salçalı sosla yaklaşık bir iki dakika kaynadıktan sonra şöyle bir su bardağı sıcak su ilavemi yapıyorum. Şöyle güzel bir çırpıyorum. Yağlamamın sosunu arka ocağa alıyorum. Burada kısık ateşte yağlama sosumuz kaynarken biz de bu arada şepitlerimizi açmaya başlayacağız. Sosumuz ocakta kaynıyor ve hamurumuz da iyice dinlendi burada ağzı kapalı bir şekilde. Tabii siz bu hamurunuzu daha önceden de yapabilirsiniz. Sonra sosunuzu kaynatabilirsiniz. Hamurum tam sekiz yüz yetmiş gram gelmiş. Şimdi ortalama altmışar gramlık bezeler keseceğiz hamurumuzdan. Hamurumuzu şöyle bir açalım. Her tarafını eşit hale getirdikten sonra hamurumuzdan altmışar gramlık bezeler kesip şepitlerimizi açacağız. Ortalama elli sekiz altmış grama yakın hamurlarım oldu. Tam on üç tane bezem çıktı. on tanesini yağlamada kullanacağız. üç tanesini de normal lavaş olarak kullanabiliriz. Lavaşlarımızı açacağımız tezgahımıza şöyle hafif un serpeliyoruz. Ben merdane ile açacağım. Arzu eden oklavayı daha iyi kullanır. Oklavayla da açabilir. Ve bıçak sırtından biraz kalın olacak şekilde hamurlarımızı açıp kenara alıyoruz.
Bütün hamurlarımızı açtık. Sosumuz da ocakta kaynıyor. Şimdi hamurlarımızı pişirip finale yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Sosumuz da sizlerin gördüğü gibi arka ocakta kaynıyor. İyice kıvamını aldı. Şimdi tavamız ısındıktan sonra şepitlerimizi pişireceğiz. Şöyle elinizi üzerine tutun, tam yapıştırmayın. Sıcaklık vurmaya başladıktan sonra tavamız ısınmıştır. Ve ısınan tavamıza şepitlerimizi teker teker alıyoruz. Bu şekilde pişireceğiz. Şöyle üzerlerinden hafif baloncuklar çıktıktan sonra direkt çevirin. Öbür tarafında aynı şekilde gördüğünüz gibi balon gibi kabarıyor maşallah. Ve yaptığım şepitlerimin kurumaması için şöyle bir bez aldım ve bezin arasında direkt üzerini kapatarak bekletiyorum. Yaklaşık üç dört tane hamur pişirdikten sonra tavanın tabanına gördüğünüz gibi unlar bulaşıyor. O unları da arada üç dört hamur pişirdikçe silmeyi ihmal etmeyin. Yoksa hamurunuza yapışır ve çirkin bir görüntü oluşturabilir. Tavanız iyice ısındıktan sonra da gördüğünüz gibi hamuru çevirdiğiniz gibi direkt balon gibi çıkıyor. Son şepetimizi de pişiriyoruz. Şimdi arkada kaynayan sosumu da ön tarafa alıyorum. Altını kısıyorum iyice. Onu da tatlandırayım, bir tatlandırma işlemini yapacağım. Ve gördüğünüz gibi o da çok özlü bir sos oldu. Tepeleme bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı toz biber, bir buçuk tatlı kaşığı kadar öğütülmüş kaya tuzu ve şöyle bir tutam da karabiber ilavemi yapıyorum. Şöyle sosumu güzel bir karıştırıyorum. Şepitimizin sosunu döktükten sonra direkt sofraya gideceği için sıcak olmasına dikkat edin. Sosumuz gayet sıcak olsun. Ve şimdi yağlamamızın son final işlemini yapmaya başlıyoruz. Ve yağlamamızın son işlemi için artık her şey tamam. Yağlamanın olmazsa olmazı sarımsaklı yoğurt. Sarımsaklı yoğurdumuzda hiç su katmadan yoğurdu direkt sarımsakla tuzla karıştırıp direkt onu da hazır ediyoruz. O hazır beklemesi gerekiyor. Çünkü sarımsaklı yoğurt olmazsa olmazı. Şimdi şepitlerimizi servis edeceğimiz tabağımıza alıyoruz ve bütün sosumuz on kata yetecek şekilde yerleştiriyoruz. Çok kenarlara inmeyin. Kenarlara zaten üst üste geldikçe kenarlarına iyice inecek.
Şöyle bastırın. Son sosumuzu da olduğu gibi üzerine sıyırıyoruz. Şifa niyetine yiyeceğimiz şepit mantısı yağlama servise hazır. Kayseri'nin vazgeçilmezi. Sarımsaklı yoğurtsuz olmazsa olmaz. Yaprağını aldığınız zaman direkt çatalla büküyoruz bunu. Umarım tariflerimi dener, sevdiklerinizle beraber sağlıcakla yersiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi de unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla.